Merhabalar. Bugün sizlere Megane 4 1.3 TC'yi anlatacağız. 1.3 TC EDC şanzıman. Bu aracın videosu kanalımızda yoktu. Önemli bir araç. Türk tüketici profiline hitap eden, gerçekten Türkiye'de yüksek satış rakamlarına ulaşmış önemli bir araç. Kanalımızda olsun istedik. Daha önce bu aracı çok kullanmadım açıkçası. Çok tecrübem yok. Az kullandım. Ama bugün sizlere böyle deneyimleyerek, kullanarak sizlere gördüklerimi aktarmaya çalışacağım bu araçla ilgili. Şimdi bu araçlar daha önce ilk olarak Megane Türkiye'de sedan versiyonuyla 90'lı yılların sonunda üretildi. 90'lı yılların sonunda Türkiye'de üretildi. Sedan versiyonunun haricinde bir de hatchback versiyonu vardı o dönem. Hatchback versiyonları Fransa'dan geliyordu. Orijinal Fransızdı onlar. Ama sedan versiyonları Türkiye'de üretiliyordu. Oyak Renault fabrikasında üretiliyordu. Yani o zamandan beri, 90'lı yılların sonundan beri Türkiye'de farklı nesiller üretilen ve günümüzden nihayetinde Megane 4 olarak tüketicinin karşısına çıkan başarılı, gerçekten çok başarılı bir araç. Gerek yakıt tüketimiyle, gerek sunduğu işte sorunsuzlukla, gerek konforuyla gerçekten Türk tüketicisine hitap eden başarılı bir araba Renault Megane. Şimdi Renault Megane'ın <clears throat> 1.3 TC'si en meşhur olduğu tarafı motoru. Şu an yani araç aslında baktığınız zaman eski bir araç. Uzun süredir üretimde olan bir araç. Hatta bir ara işte 1.0 motorlusu çıktı bu aracın. 1.2 motorlusu vardı yanlış hatırlamıyorsam. 1.6 benzinli atmosferik motoru vardı. Yani artık satışları çok iyiye gitmiyordu. Ama Renault çok güzel bir hamle yaptı orada. Bu 1.3 TC motoru, turbo beslemeli yeni nesil motoru Renault Megane'lara adapte etti. Ve Renault Megane gerçekten bu hamleyle çok atılım yaptı. Güzel satış rakamlarına ulaştı. Daha şu an bildiğim kadarıyla sedan arabalar içinde birinci. Egea'yı da geçti son zamanda. Genel satışlarda da yine ilk üçün içinde diyebiliyorum. Oldukça güzel satış rakamlarına ulaşıyor. Yaşına rağmen, eski bir araç olmasına rağmen bu araba. Dediğim gibi burada 1.3 TC'nin başarısı önemli. 1.3 TC motor yaygın bir motor. Çok yaygın kullanılan bir motor. İşte zaten geliştirilmesi Nissan, Mercedes, Renault ortaklığıyla geliştirilen bir motor. Bu aracın farklı versiyonlarını, mild hibrit versiyonlarını Mercedes'lerde de görebiliyorsunuz. İşte Mercedes'in A serisinde, işte GLB'lerde, farklı farklı modellerde 1.3 TCE motor bulunuyor. Aynı şekilde Nissan'da da işte Qashqai'lerde ağırlıklı olarak şu an Qashqai'yi alabildiğiniz tek nihai motor bu. Yani 1.3 TCE motorla alıyorsunuz. Orada 158 beygirlik versiyonu var. İşte Renault'da 160 beygir diye geçiyor yanlış bilmiyorsam. Bu arabadaki motoru da 140 beygir. Şimdi bu motoru Renault yine güzel bir hamle yaptı. Duster'lara da koydu. Renault Duster'lara. Yine aynı şanzıman kombinasyonuyla, EDC şanzımanla. Benim beklentim Duster'ı da bu motorun alıp götürmesi, güzel satış rakamlarına ulaşması. Daha yeni fiyat listeleri yayınlandı. Yaklaşık herhalde 1700-1800 bandında uygun makul bir satış rakamıyla satışa çıkardılar. Bence oldukça güzel satış rakamlarına ulaşacak Duster'da bu 1.3 TC motor sayesinde diye düşünüyorum. 1.3 TC motor niye bu kadar makbul, niye bu kadar tutuluyor? Bir kere turbo beslemeli bir motor. Yani 1.33 litre hacminde bu motor hacmine karşın 140 beygir motor gücü sağlıyor bu arabada. 240 Nm'de bir tork sağlıyor. Yani nereden baksanız dizel bir araçla hemen hemen aynı. Ha, dizelle baktığınız zaman yakıt tüketimi çok farklı mı? Neredeyse ona yakın yakıt tüketimi sunuyor. Yani dizelden en fazla 1-1,5 litre fazla yakıt tüketimi sunuyor. Yani yakıt tüketimi yeri gelmişken söyleyelim. Burada baktığınız zaman işte bilgisayarda yaklaşık 1709 kilometrenin ortalaması 6.6 litre yakıt yapmış. Ha, çok şey kullanılan bir araç da değil bu araba. Sakin kullanılan bir araba da değil. Ona rağmen 6.6 litre güzel bir değer. Ha, bunun %60'ı şehir dışı, %40'ı şehir içi diyebiliriz. Siz bunu full şehir içi kullansanız da bu arabanın yakacağı yani 8-8,5 litrelerde yakar, en fazla 8-8,5 litreye geçmez. Güzergahınız hafif trafiğe sahipse de 7'lerde 7,5'larda bu arabayla çok rahat dolaşırsınız. Bu yakıt anlamında güzel yani, fena değil. Ha, öyle aşırı iyi yakmıyor. Ama baktığınız zaman rakiplerine yakıt tüketimi fena değil. Ha, bunun 1.0 TC'sini kullandık biz. Clio'da kullandık. Yaklaşık 2-3 sene kullandık. O araba aslında buna göre daha fazla yakıyordu. Sebebi muhtemelen şanzıman da orada. O araçta CVT şanzıman vardı. Xtronic olarak isimlendirilen. Ama bunda farklı bir şanzıman var. Bunda çift kavrama teknolojili EDC şanzıman var. Yani bu araba sanki Clio'ya göre garip bir şekilde biraz daha az yakıyor gibi geliyor bana. Benim gördüğüm, işittiğim. Motorun diğer bir avantajı da <clears throat> 4 silindire sahip olması. 3 silindirli motorlar her ne kadar kendini ispatlamış olsa da, yeterli başarı elde etse de Türk tüketicisi arasında maalesef kabul görmüyor. Çok kabul görmüyor. Yani çamurdan olsun 4 silindir olsun tabiri var neredeyse. Onun için 4 silindir bu arabada diğer bir avantaj. Özetle motoru özetlemek gerekirse motor kendini ispatlamış, dünyanın her yerinde yoğun olarak satılan, birçok araçta bulunan, parçası bol, başarılı bir motor. Ha, sorunları yok mu? Sorunları var ufak tefek. İşte termostat olayı, işte su pompası olayı. Bunların zamanında değişmesi gerekiyor. 40-50 bin kilometrede değişmesi gerekiyor. Onlara biraz özen göstermeniz gerekiyor. Sonuçta yüksek basınçla çalışan bir motor. O sebeple biraz o konulara dikkat etmek lazım ama genel itibariyle motorun bir sıkıntısı yok. Şanzımana gelelim. Şanzımanı da yine meşhur Getrag firması tarafından üretilen çift kavrama teknolojili bir şanzıman. 7 ileri EDC olarak isimlendiriliyor ticari olarak Renault tarafında. Şimdi bu 7 ileri EDC şanzıman <clears throat> ıslak kavrama teknolojisine sahip. Normalde baktığınız zaman birçok çift kavrama kuru kavrama, işte kuru kavrama teknolojisi kullanılıyor. Mesela eskiden Ford Focus'larda veya Ford'un diğer modellerinde Power Shift olarak isimlendirilen kuru kavrama şanzıman vardı. Çok problemliydi. Kavrama çok erken kilometrelerde problem çıkarıyordu. Ve işte vuruntu, titreme gibi problemler ortaya çıkarıyordu. Aynı şekilde Volkswagen grubunda meşhur DSG, yani bu şanzımanın aslında çift kavramaların öncüsü. İlk araçlarında sunan firmalardan biri ama hala baktığınız zaman DSG'de problemli bir şanzıman diyebiliriz. Yani belki 100 bin 200 bin kilometre problemsiz gidenler var ama benim işte çevremde birçok arkadaşım da 2023 model, 2024 model arabalarda 20 binlerde kavrama problemi yaşayan, silkeleme, sallama problemi, sarsıntı problemi yaşayan araçlar var maalesef. Yani o biraz şans işi. Ama yağlı kavramalar, yağ banyolu kavramalar biraz daha tork konvertörlü gibi çalışan, biraz daha problem çıkarmayan, yani problemini duymadığımız şanzıman tipleri piyasadan öğrendiğimiz, duyduğumuz. Bu araçta da yağ banyolu Getrag üretimi 7 ileri, oranı da gayet güzel bir şanzıman var. Yani şanzıman anlamında da bir problem yok. Aracın vites değişimini hiçbir şekilde anlamıyorsunuz. Bana tek şey hani biraz böyle kalkışlarda şey gibi geldi, hantal gibi geldi. Biraz bekletiyor gibi.
O da muhtemelen şeydeki gibi, Egea'lardaki gibi, Egea'lardaki DCT gibi kavramayı zorlamamak adına, kavramanın uzun ömürlü olması adına yapılmış bir kalibrasyon diye düşünüyorum ben. Uzun kilometre yapılabilsin diye. Onun dışında kavrama bildiğiniz CVT gibi çalışıyor. Hiçbir şekilde arabada bir sarsıntı, sallantı hissetmiyorsunuz. Gayet güzel. Yani şanzıman anlamında da bir problem, sorun yok. Performansı zaten gayet iyi. Arabanın performansı. Yani kısa sürede 10 saniyenin altında 9 saniyelerde 0-100 hızlanması var. Görüyorsunuz yani bastığınız zaman gerçekten arabayı alıyor götürüyor. Toparlıyor. Gayet seri, hafif de böyle bir turbo sesi de veriyor motor. O da insana ayrı bir keyif veriyor. Yani şanzımanın tepkisi de güzel. Kick down yapması, vites düşürmesi gayet sıkıntısız. Aynı zamanda Tiptronic dediğimiz özellik de var. Manuel modu alıyorsunuz kendinize doğru çektiğinizde. İşte ileri gittiğinizde vites küçültüyor. Kendinize çektiğinizde vitesi arttırıyor. Bu şekilde manuel kullanıma da imkan tanıyor. Ve burada manuel olarak hangi viteste olduğunuzda gösteriyor. Mesela şu an M6'da M5'e aldım. M4'e aldım. Hızlanması gerçekten çok iyi. Ve pürüzsüz çalışıyor. Şanzıman motor ikilisi gerçekten pürüzsüz çalışıyor. Ya bu arabayı aldığınızda <clears throat> şimdi bunun dizel rakipleri de var. Dizel rakipleri nerede? Egea'da işte sunuluyor. 1.6 Multijet motor ve DCT kombinasyonu. Başka nerede var? Ford Focus'ta sunuluyor. Ford Focus'un 1.5 EcoBlue motoru ve 8 ileri tam otomatik şanzımanı. Yani onlara yakın, arada tahminim 1-1,5 litre yakıt tüketimi farkı vardır en fazla. Onlara yakın bir yakıt tüketimi sunuyor. Ona karşın hani o dizelin hırıltısı, dizelin gürültüsü, geç ısınması, ondan sonra dizel partikül filtresi sorunlarıyla uğraşmıyorsunuz o aracı aldığınızda. Evet, aracın şimdi bu benim test güzergahımı bilen bilir.
Ankara çevre yolu diye geçiyor. Ankara çevre yolunda zemin çok iyi değil. Yani o pütürlü asfalta rağmen arabanın içeri aldığı ses düzeyi bence kabul edilebilir. Yani bir Ford Focus'a yakın diyebilirim. Egea'dan oldukça iyi. Toyota Corolla ile mesela kıyasladığınız zaman yine bu segmentte oldukça popüler segment sedan araçlarla. Toyota Corolla'dan bile belki bir tık iyi diyebilirim. Arabanın içeri ses alma durumu. Yani o konuda da gayet güzel. Direksiyonu yani çok şey değil. Net değil. Netten kasıt hani bunu otomobil yorumlayan, otomobil anlatan YouTube'da insanlar işte net, keskin tabirleri kullanıyor. Burada benim şeyim, kastım yani direksiyonun turuna karşılık arabanın tekerlerinin, ön tekerlerinin dönüş açısı. Bu arabada çok yüksek değil. Yani keskin bir araç değil o. Arabayı direksiyonu ani çevirdiğiniz ani manevralarda, ani kaçış manevralarında arabanın verdiği tepki çok Avrupa arabalarla kıyasladığınız zaman işte neler bunlar? Ne bileyim işte Focus'la kıyasladığınız zaman, Golf'le kıyasladığınız zaman, Opel'le kıyasladığınız zaman, belki Stellantis grubuyla kıyasladığınız zaman çok mükemmel değil ama kötü de değil. Direksiyon ağırlığı güzel. Orada bir sıkıntı yok. Araba yüksek hızlara çıktıkça gayet güzel sertleşiyor. O biraz güven hissiyatını arttırıyor. Bir de hani yine arabanın şase rigidliği, süspansiyon alt takımın rigidliği çok dediğim gibi hani bir Focus gibi, Golf gibi, yine hatta Toyota gibi bile değil. Yani böyle araba bir bütün olarak ani manevralarda hareket eden bir araba değil. Ama <clears throat> arabanın fiziki olarak yere basması, iz genişliği, dingil açıklığı gayet iyi. Dingil açıklığı 2.7 metre olması lazım. Yani piyasadaki birçok rakibiyle hemen hemen aynı. Çok kısa bir dingil açıklığı yok. Bu arabanın iç hacmine de yansımış. Arka koltuklardaki diz mesafesi de gayet yeterli. Yine arabanın tekerleri yere bastığı iz genişliği de 1550-1570'lerde milimetre olarak arabanın yol tutuşuna, düz gidiş stabilitesine önemli şekilde etki eden unsurlar bunlar. Yani arabanın o açıdan şeyi yok, sıkıntısı yok. Frenleri Yeterli düzeyde ama hani biraz klasik Renault mu diyeyim ne, öyle bastığınız anda böyle bir arabayı o aniden kavrama, aniden o ısırma hissiyatı bu arabada çok yok. Yani birden kavramıyor. Bastıkça sizi şey yapıyor, yavaşlatıyor. Hemen hemen burada fren konusunda şeyle aynı diyebilirim. Egea Fiat grubuyla aynı diyebilirim. Yine bir Avrupa işte Ford, Volkswagen, ondan sonra Stellantis grubu arabalar gibi fren performansı çok hissedemedim. Hatta bunu da çok tecrübe etmedim ama bunun bir önceki işte sedan versiyonu Fluence'lerde fren performansı çok rezildi. Yani ışıklara bile hızlı girdiğinizde arabanın arkasının atması konusu, yani arabanın yanlama sorunu düz gidişte bile ortaya çıkabiliyordu. O açıdan biraz sıkıntı olabiliyor. Şimdi <clears throat> araba konfor olarak bir sıkıntısı yok. Konforlu bir araç. Darbeler emmesi yumuşak karakterli, oldukça yumuşak karakterli diyebilirim. Çok içeri yansıtmıyor. Ama viraja girdiğinizde bunu duymuşsunuzdur belki daha önce siz de. Arka kısım belki biraz torsiyonu fazla sert ayarlanmış gibi. Eğer asfaltta pürüz yoksa, asfaltta engebe yoksa, dönüşlerde, virajlarda, hızlı girdiğiniz virajlarda arabanın yol tutuşu fiziki yapısından dolayı gayet iyi. Yani bir sıkıntı yok. Araba yola tutunuyor. İz genişliğinden, işte uzun dingil mesafesinden dolayı. Ama eğer biraz engebe varsa torsiyon çubuklu ve sert ayarlanmış torsiyon çubuğu yapısı sebebiyle araba sekebiliyor. Arkası o hissiyatı veriyor biraz. Tabii çok şey de değil, alçak bir araba da değil aslında. Yani ne kadar plastik yapısı, tampon yapısı aracı yere yakın gösterse de araba aslında çok şey değil. Alçak bir araba değil. Biraz Türkiye şartları düşünülerek dizayn edilen arabalar Renault grubu. O açıdan bir miktar yüksek olmasında handikapı var diyebiliriz. Ama dediğim gibi konfor anlamında hiçbir sıkıntısı yok. Yani yeterli performansı sunuyor size. Virajlarda, dönüşlerde yeterli direksiyon sertliğini sunuyor. Hatta direksiyonun verdiği güven hissiyatı şeylerle kıyasladığınız zaman, işte Fiat grubuyla, Egea'larla falan kıyasladığınız zaman çok daha iyi, çok daha güzel sertleşiyor. İnsanı daha güvenli hissettiriyor. Düz yol şartlarında ve virajda o açıdan hiçbir sıkıntısı yok. Park ederken de yeterli yumuşaklığı, yeterli konforu zaten size sunuyor.
Evet, araç hakkında başka söyleyebileceklerim. Yani bu araçlar şimdi yeterli iç hacmi sunuyor, yakıt tasarrufu sunuyor size. Motoru gayet başarılı. Universal diyebileceğimiz, yani dünyanın her yerinde satılan Mercedes'inden tutun Nissan'ına kadar meşhur bir motor. Hiçbir sıkıntısı yok. Şanzımanı yine gayet kaliteli bir şanzıman konulmuş. Islak kavramalı şanzıman. Ha, dediğim gibi araç işte frenaj, sürüş dinamikleri, ondan sonra yol tutuş anlamında ortalamaları sunan bir araç. Öyle şeyler gibi, dediğim gibi bir Focus gibi, bir Golf gibi çok sürüş dinamiği olan, böyle ani hareketlerde, panik durumlarda komple hareket eden rigid bir araba değil açıkçası, o kadar o hissiyatı vermiyor. Ama Türkiye'de üretilen bir araç sonuçta. Servisi, yedek parçası çok bol. Yani Türkiye'nin neresine giderseniz gidin her yerde bu arabanın servisini bulabilirsiniz. Yedek parçasını alternatifleriyle birlikte bulabilirsiniz. Yani aylarca parça beklemek zorunda kalmazsınız. Bunlar gerçekten ciddi avantajlar. Oyak Renault Türkiye'nin Tofaş'la birlikte ilk otomotiv üreticilerinden. Gerçekten köklü kurumlar bunlar. Yani sizin muhatap bulabilme şansınız bu arabada, rahat muhatap bulabilme şansınız gerçekten iyi bir imkan. Evet. Arabanın hızlanması gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ya buna karşın çok motor sesi de almıyor. Motor gayet sessiz yapıyor. O yüksek performans sunarken, hızlanırken. Bu arada aracın hızlanması da güzel. Hızı belli etmemesi, özür dilerim. Hızı belli etmemesi de güzel. Eğimli cam yapısından dolayı hızı da çok belli etmiyor açıkçası. Ama 140'ın üzerinde böyle hafif ıslık sesi gibi rüzgar sesi gelebiliyor arabanın sağından solundan, artık camlardan mı geliyor, aynalardan mı geliyor? Böyle ıslık sesine benzer rüzgar sesi gelebiliyor. Bu ses biraz Renault'a özgü bir ses. Hani artık belki contaları bu arabaya özgü bir durum. Contaları değilse, biraz elden geçse bu ses de kaybolabilir, giderilebilir diye düşünüyorum. Evet. Benim bugün Renault Megane hakkında anlatabileceklerim bunlar. Bu araçla İlgili sorularınızı, yorumlarınızı videonun altına yazmayı unutmayın. Bizim sizlere bu ve benzeri içerikleri sunabilmemiz için yayınladığımız videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Abone sayısı konusunda biraz gerideyiz. Abone sayısı konusunda da desteklerinizi bekliyorum canı gönülden. Bugün sizlere Renault Megane'dan aktarabileceklerim bunlar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.